Uzunluğu dört kök beş metre olan bir kaydırak verilmiş. Şöyle burası dört kök beş. E, doksanın karşısı dört kök beş, otuzun karşısı iki kök beş, altmışın karşısı bunun kök üç katı iki kök on beş olarak dursun. Merdivenin uzunluğunu soruyor bize. C H'ı zaten dört olarak vermiş bak. iki kök beşin karesi yirmi, dördün karesi on altı, otuz altı oldu. Karekökü de buradan altı geldi. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. A D B açısı otuz derece verilmiş. sekiz iki var. Dik üçgenimiz var. X nedir diye soruyor. Şimdi hemen doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. Dikten dik indiği için yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. Böylece x sekiz oldu B şıkkı. B C'yi burada bir, e, yedi birim olarak vermiş. Sonra A B'yi sekiz kök iki vermiş. Benden nereye istiyor? A C'yi. kırk beş derece var. Yalnız buradan çekersen sayı çok güzel bir şekilde olmaz. Doğru olur. Bak yanlış olmaz. yedi bölü kök iki, yedi bölü kök iki hiçbir problem yok. Pisagor'dan yine gelir. Ama kök ikinin tarafından dike tamamlamak her zaman daha güzel. kırk beş derece. Bak ne güzel kırk beş derece. sekiz kök iki olduğu için sekiz sekiz oldu ve burada güzel bir özel üçgenimiz çıktı. sekiz, sekiz, yedi daha on beş, sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Dolayısıyla bu kırk beşleri falan böyle kullanmak daha mantıklı. Nerede kök iki varsa, nerede çift sayı varsa mümkünse oradan gidin. Haliyle cevabımız C oldu. Yere paralel demiş. D C o zaman buradaki bir nevi A F'ye paralel. Sonra bu D C ile buradaki A B uzunluğunu eşit vermiş. Şunları birbirine eşit vermiş. Başka aynı zamanda B E ile E C birbirine eşit. Şöyle bunu tamamlayayım o zaman. Burada karşı kenarlar paralel. Zaten yine şu hidrolik sistemlerden dolayı bunlar eşit. Yoksa yere paralel durmaz, yamuk yumuk durur. Böylece yüz yirmi derece olunca paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşittir yüz yirmi derece. Buraya kaldı altmış derece. A D on iki olduğu için altı altı olacak. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı on ikidir. A şıkkı. İpin uzunluğu yaklaşık kaç metredir demiş. Bakalım şimdi bir kere e, burada şöyle devam ettirirsek yerden yükseklik bir metre çocuğun boyu. O zaman buraya kaldı yetmiş beş metre. Şurası yetmiş beş oldu. İpin boyu yetmiş beş kök iki geldi. Şimdi hatırlayalım, kök iki yaklaşık olarak bir nokta dörttür.
O zaman kenarda bir yetmiş beşi bir nokta dört ile çarpalım. Bir deneyin. Ben de hemen çarpayım. yüz beş geliyor. O zaman demek ki yaklaşık olarak yüz beş metre oldu B şıkkı. on beş derece verilmiş, altmış derece verilmiş. Bakalım on beş, doksan, yetmiş beş. Şöyle burası yetmiş beş ters açıdan. Güzel. kırk beş derece geldi. Toplamları yüz seksen olması için. Burası da böyle kırk beş derece oldu. Şu üçgende dikkat ederseniz eğer kırk beş, doksan, kırk beş. Zaten şuradaki açımız da otuz derece. Şimdi benden x'i istiyor. Aslında x'i isterken bakalım ne yapabiliriz? otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı kök üç katı altı olur. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde hipotenüs altı ise tabii ki dik kenarda ne olacak? üç kök iki D şıkkı. Birisi dakikada üç yüz metre, birisi de dakikada sekiz yüz metre yol alıyormuş. Bir dakika sonra doğal olarak birisi üç yüz metre yol almış olacak. Şöyle ayrıca da göstereyim. Birisi üç yüz yol aldı, birisi sekiz yüz yol aldı. Arada da altmış derece var. Ne yaparım? Çift bir sayı olduğunda ben karşısından dikindiririm. Ama doksanın karşısı sekiz yüz, otuzun karşısı dört yüz olduğu için biraz dışarı taştı bak. Şöyle görüyor musun? Böyle yaptım. Burası otuz derece, doksanın karşısı sekiz yüz, cidden karşısı dört yüz olması lazım. Bu yüzden dışarı taşınca yüz metre kaldı. Daha sonrasında altmışın karşısı ne olacak? dört yüz kök üç olacak. Tabii ki ben sana bunların arasındaki mesafeyi bulurken git yüz ile dört yüzün karesini al demem. Bunları bir sıfırları görme önce. dört kök üçün karesi kırk sekiz, bir daha kırk dokuz. Hepsinin yüz katı olduğuna göre kırk dokuzun karekökü yedi. yedi çarpı yüzden yedi yüz olur. Bu şekilde büyük sayılar olduğunda ortak kata dikkat etmek yeterlidir. kırk beş derece verilmiş, A ile D arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi normalde ilk hamlemiz nedir aslında? Şöyle A ile D'yi bulmak için bunu yapmak değil mi? O zaman buradan da bakalım kırk beş derecede var ne güzel. Buraya beş de, buraya beş de. Aslında A D bir hipotenüs gibi oldu. Devam ettirelim dik üçgeni. Böyle yaptım. Bundan sonra beş, tamamı on üç olduğu için buradaki B T sekiz, karşılık kenarlar eşit sekiz. Yine karşılık kenarlar eşit on, on beş, sekiz, on yedi üçgeni D şıkkı. Evet, yetmiş beş derece var. Ee, burada iki tane birbirinin aynısı kenarlar var. A E ve E D. Bakalım ne söyleyeceğiz.
Normalde ben şöyle bir yorum yaparım arkadaşlar. İlk etapta tam sivri uçtan şöyle bir paralel çektiğim zaman on beş, yetmiş beş, doksan, e, yetmiş beş buraya, doksan buraya, on beş buraya. Bu üçgenlerin bütün kenarları aynı, bütün açıları aynı, aynı üçgen demektir bunlar derim. E, bundan sonra da şuraya A desem, buraya A derim. Daha sonrasında beş eksi A, burası da böyle bak beş eksi A olur. Şöyle B X demiş yetmiş beşin karşısında, burada da X derim. Ama bak çok öyle mükemmel bir şey olmadı. Yani normalde gönül isterdi ki gerçekten bu sivri noktadan çek paraleli soru gelsin. Bu tarz böyle eksik, eksik düşünme bile demeyelim. Bu soru için uygun olmayan düşünceleriniz olabilir. Yoksa çok sıkıntılı bir durum değil. Ne yapacağım o zaman? Zaten on beş yetmiş beş doksanın kenarlarını da bilmek istemem. Demek ki orada öyle bir terslik de oldu. İkizkenar dik üçgeni kullanalım şimdi. Dediğim gibi ilk hamlem o olurdu kesinlikle ama olmadı, ne yapayım? Vazgeçmeyeceğim. kırk beş derece. Sonra kırk beş derece olunca paralellik var. doksan doksan, burası altmış derece oldu. Demek ki D'den dikindirmeliymişim. Soru benden bunu bekliyormuş. Şimdi güzel bir şekilde karşı kenar beş. Burası yedi kök üç. altmışın karşısı yedi kök üç ise otuzun karşısı yedi. Toplamda da on iki oldu. E şıkkı. Bazen ilk hamleniz doğru olmayabilir. Hemen pes etmeyin. yetmiş beş derece verilmiş. iki kök üç. Sonra sekiz. Hemen on beş yetmiş beş doksanın tek özelliği bir nevi. Taban yüksekliğin dört katıdır. Burası iki oldu. Sonra normalde kenar özelliklerine girmem ama burada mecburen gireceğim. yetmiş beşin karşısı iki ise on beşin karşısı bunun iki artı kök üçte biridir. on beş yetmiş beş doksan üçgeni sınavda sorulursa ben bu bilginin verileceğini düşünüyorum. Ama madem sorulmuş yapacak bir şey yok deyip burada en azından kuralı söyleyeyim. on beş yetmiş beş doksanda arkadaşlar on beşin karşısı gösteriyorum. Bilmek zorunda değilsiniz bence. Ama kenarda dursun, lazım olunca kullanırsınız. on beşin karşısı A ise yetmiş beşin karşısı A'nın iki artı kök üç katıdır. Dolayısıyla yetmiş beşin karşısını bildiğim için iki artı kök üçe böldüm. Ee, hemen eşlenik yapalım. iki kök üç, iki eksi kök üç bölü iki artı kök üç çarpı iki eksi kök üç. Buradan da dört eksi iki kök üç geldi. Bilerek ayarlamış bak, burası iki kök üç. Şurası dört eksi kök üç. Bunlar birbirini götürdü. E şuraya T diyeyim. T de dört birim geldi. iki, dört cevabımız iki kök beş C şıkkı.
Bir Türkiye yazısı demiş. Ee, bir düzenek oluşturmuş. T harfini yerleştirmek için yer düzlemiyle altmış derecelik bir açı yapmış. D C C F'ye eşit diyor. iki kök üç metre, iki kök üç metre. Sonra A ile D noktaları arasındaki uzaklığı sormuş bize. Bakalım şimdi ne diyebiliriz? B C altı birim. Bir dik kenarın diğer dik kenarın iki katı olduğu tek üçgenimiz otuz altmış doksandır. Bu yüzden ben buraya böyle bir otuz dereceyi böyle yapıştırırım. Böyle olunca güzel. altmış derece burası, otuz derece burası. Bak ne güzel doksan derece oldu. Tamamlayan açı da doksan derece olur. Ee, otuzun karşısı da iki kök üç ise doksanın karşısı da dört kök üç olacak. Şimdi Pisagor kırk sekiz, yüz yirmi bir daha yüz altmış dokuz, A D de on üç oldu D şıkkı. Yani ilk başta hemen A D'yi nasıl bulacağım demek yerine bir verilenleri kullanmak mantıklıydı bu soruda. Evet, biraz zor bir soru, bakalım şimdi. Ee, dikkatli olmak lazım. on beş derecenin oradaki kenar alakasız bir şekilde B D ve D C'ye eşit verilmiş. Burada ben bunu bağlamayı düşünürüm. Çünkü neden o kadar alakasız kenar bunlara eşit? Muhteşem üçlü yapalım, hem bu açıyı kullanalım diye. Şöyle şekli büyüteyim, sadece buraya odaklanalım. Şimdi böyle büyüttük. on beş derece burayı söyledik. Sonrasında burada on beş on beş iki iç bir dıştan otuz derece oldu. O zaman otuz derece oldu. otuz altmış doksan üçgeni geldi. Şurası da altmış derece. Şimdi buraya da böylece kırk beş derece diyebilirim. altmış derece olunca eşkenar üçgen oldu. Renkle göstereceğim. Bu kenar, bu kenar eşkenar üçgenden dolayı bu B D, sonra böyle D C ve kendi verdiği için E A birbirlerine eşitler. O zaman bakın doksan derece, şunları sileyim, sadece şuraya odaklan şu an. doksan derecede kırmızıları görüyor musunuz? E A ile A B birbirine eşit geldi. Yani ikizkenar dik üçgen oldu. O zaman bunu da böyle birleştireyim. Şöyle çekeyim. Bundan sonra kırk beş derece. Daha sonra burası otuz derece. kırk beş, otuz, yetmiş beş derece, yetmiş beş derece. otuz ve kırk beş varsa aradan dikin derim. Bak ortadan demiyorum, aradan. Böyle olunca doksanın karşısı on iki kök üç, otuzun karşısı altı kök üç. Şimdi kırk beş, doksan, kırk beş oldu. Böylece altı kök üçün kök iki katı altı kök altı geldi. Hem altmış var hem kırk beş var. Aradan gönderdi ki burada da artık doksanın karşısı altı kök altı ise otuzun karşısı üç kök altı. Bunun kök üç katı e, üç kök on sekiz. Yani ne yapıyor? üç kök iki. O zaman demek ki dokuz kök ikiymiş. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bu da dokuz kök iki. Yani cevabımız on sekiz olmuş oldu C şıkkı.